Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda büyüklerin bile elinden düşürmek istemeyeceği dört yüz oyunlu mini Atari'yi inceleyeceğiz. Kutu açılımını yapacağız. Bakalım kutu içerisinden neler çıkıyor. Kullanım kılavuzu, televizyona yansıtmak için ara kablosu, şarj kablosu, ikinci oyuncu kolu ve Atari'nin kendisi. Ayrıca Atari'nin arkasında da hemen bataryasını göstereyim. Bu batarya tuşlu telefonlarda kullanılan bataryalardan. O yüzden şarjı kolay kolay bitmiyor arkadaşlar. Bir defa takıyorsunuz ve uzun süre oynayabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde inceleyecek olursak şöyle açma kapama, şarj girişi, yine oyun kolunu da buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Hemen gösterelim. Bu şekilde taktık. Buradan da televizyonunuza bağlayıp yansıtabiliyorsunuz bu şekilde. Bu kablonun uzunlarını elektronikçilerden de bulabilirsiniz. Buradan da sesi ayarlıyorsunuz. Açalım. En yüksek ses, en düşük, yani kapalı. Kutu açılımından sonra şarja takmadığımız için ekran parlaklığı birazcık düşmüş durumda. Ayrıca çekim ışıkları olmasına rağmen gene de ekran parlaklığı güzel. Şimdi televizyona yansıtalım ve oynamak için sabırsızlanan miniklere devredelim.